Rico.
Sinema keyfi ha?
Balonca Rico.
Sen senede bir kere.
He?
Evet.
Salih.
Arriba, duf, arriba, duf, arriba.
Seni çektiğinin farkındasın değil mi?
Tom tom, ten tom tom, terorum, tom, ten tom tom, ter- Harbi çekiyor mu?
Yiğit Emre. Evet.
Çekmiyorsun.
Allah.
Hadi oturun tamam.
Kaderde güle beni.
Sinema keyfi yapıyorsun. Oynasınlar.
Hadi oturun.
Oturalım.
Salih.
Yere.
Oğlum oturun. Dur.
Ha yere mi?
Koluma değiyorsun dur.
Dur dur dur. Dur çekil oradan.
Oğlum bırak şu adamı artık ya. Bir dur kola koyuyorum.
Okey.
Bardak ver oğlum. Ulan hocam.
Mısır. Kana.
Siz çay içeceksiniz. Şimdilik çocuklara kata koyun.
Tamam.
Şunları karşıdan çeksene. Sinema keyfi diye.
Salih yere otur.
Çekeceğim yenge şimdi.
Şey şey videoda.
Ha. <laughs> Evet, bugün sinema keyfimiz bu şekilde olmakta olup herkes bir merhaba desin.
Şaka yap.
Şaka şaka yaptım, şaka yaptım, kandırdım seni. Şaka şaka yaptım, şaka yaptım, kandırdım
Annesine gönderelim.
Yiğit Emre'nin Galatasaraylı çorabı var burada.
seni.
<laughs>